Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta köy binası 8 ile Golem Valkyrie saldırısı izleyeceğiz sizinle beraber iki tane. İlk önce benim ikinci hesabım ile yapmış olduğum Golem Valkyrie saldırısını bir izleyelim arkadaşlar. Savaşları 2x'te göstereceğim. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Hemen aşağı taraftan iki ayrı noktadan golemleri bıraktım. Daha sonra büyücüleri ayrı noktalara yine aynı şekilde bıraktım. Ve klan kalesinin yöneldiği goleme doğru daha fazla büyücü bıraktım ki orada ejderi daha, daha hızlı bir şekilde yok edelim. Ve ardından hemen Valkyrie'lerimi ve klan kalesindeki Valkyrie'lerimi bıraktım. Orada deprem büyüsünü hemen kullanmadım. İleriye açmak için kullandım. Hemen merkezde öfke büyüsü ve şifa büyüsü Valkyrie'nin canını toparlamak için ve gördüğünüz gibi zaten merkezi neredeyse hallettik. Patlamış olan iki golemimiz de şu an orta tarafta ilerliyor. Yukarı taraftaki Valkyrie'lerimiz dışarıya çıktı. Burada birazcık savunmaların demecini almasından dolayı birkaç Valkyrie'mizi kaybettik ama savaş çok da kötü gitmedi bizim açımızdan. Golemleri kaybettik. Elimize kalan sadece iki Valkyrie ile de geriye kalan savunmaları hallettikten sonra köy binasını üçlemek işlemle değil. Görmüş olduğunuz gibi %99 oldu. Sağ alt tarafta olan inşaat kulübesinde Valkyrie alıyor ve buradan 3 yıldızlık bir saldırı yapmış olduk. Şimdi makineci arkadaşın yapmış olduğu 3 yıldızlık Golem Valkyrie saldırısına geçelim. O da yine aynı şekilde Golem Valkyrie ile köy binası 8'i üçledi. Yine görmüş olduğunuz gibi bir seviye Golem ve bir seviye Valkyrie'ler arkadaşlar. Yani bir seviye Valkyrie'lerin ne kadar güçlü olduğunu burada görebilirsiniz. Gerçekten köy binası 8'lerde bir seviye Valkyrie bile üçlemeye gerçekten yetiyor. Deprem büyüsüyle hemen önünü açmış. 2x'e getirelim. Golemleri aynı şekilde ayrı noktalardan bırakıyor. Ayrı savunmaların dikkatini çekmek için. Hemen orada büyücüleri yolluyor. Klan kalesini yok etmek için. Klan kalesinden çıkan ejderha ve balonu yok etmek için. Daha sonra klan kalesinden çıkan ejderi temizledikten sonra Valkyrie'leri içeriye girecek şekilde bırakıyor arkadaşlar. Ve gerisi zaten yani arkana yaslan ve seyret. Hemen orta tarafta bir şifa büyüsünü kullandı. Çünkü o merkezde hem sağdan soldan hem de merkezdeki savunmalardan aşırı derecede damage aldığı için görmüş olduğunuz gibi Valkyrie'nin canı bayağı bir azaldı. Şimdi tekrar ikinci şifa büyüsünü kullanacak. Ben öfke büyüsünü tercih etmiştim merkezde kullanmak için. O iki adet şifacı almış. Gördüğünüz gibi üst tarafta kullandı şifa büyüsünü. Aşağı taraftaki Valkyrie'ler orayı temizlerken üst taraftaki 4-5 Valkyrie de oradaki topu alıyor ve zaten çok fazla orada bir bölgede savunma kalmıyor. Çevredeki birimleri alıyorlar. Hala 4-5 tane de Valkyrie aşağıdan gelenler var. Onlar yaklaşık 7-8 tane Valkyrie zaten orayı çok rahatlıkla alır. Bir tek büyücü kulesi kalmış çünkü. Ve içeriye giriyorlar. Büyücü kulesini hallettikten sonra görmüş olduğunuz gibi bütün birimleri alıyorlar ve %100'lük bir saldırı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, köy binası 8'de farklı saldırılar görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.